Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane ninja oyunu oynuyoruz. Adını biliyordum ama gene unuttum. Her zaman benim halim. Arkadaşlar, bu videoya 5000 like gelirse her zaman size, hatta 3000 like gelirse arkadaşlar, 3000 like gelirse şey yapacağız. Neydi? Heh, GTA Andreas. GTA San Andreas GTA San Andreas oynayacağız. Böyle demiyorum işte, Allah. Yapma. Buraya. Şöyle tamam. Evet. Geldi ben. Üç. Beş, bir. Evet. Ha. Şöyle buradan kapatalım. Tamam. Bir. Hadi, hadi. Arkadaşlar, dans ediyorum. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar.
Hadi hadi. Ama siz reklamda izleyip gelirsiniz. Evet arkadaşlar. Tamam. Çünkü sadece benim kalkanım var. Arkadaşlar sizin olsun var yani. Evet. Ne oluyor? Kendi kendine. Aa. Evet. Benim kaçırmam lazım diyor. Evet. Bunların fotoğrafını iyice çekeyim. Evet arkadaşlar. Galiba. Arkadaşlar geldim. Şunun şeyini kısayım. Ya ya diyor. Sıfıra verdim sesini. Arkadaşlar bu videoyu izleyeceğim ilk de. Sesim çıkmazsa galiba aynısına girdik. 8 1 2 Time ha nasıl değil? Oo. Ha şimdi bunlardan biz bunları kurtaracağız. Bunlardan bunları kurtaracağız. Gel bakalım. Bam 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 bam.
Ölürsünüz işte öyle. Hadi. Karşıya geç. Bam. Bam. Bam bam bam. Bam bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Gel buraya alayım senin aklını niye BC sen git. Arkadaşlar şey aklıma geldi. Arkadaşlar bu arada bana like atmayı unutmayın. Ha. Şundan ha. Şuradan şuraya. Şuradan buraya. Hadi. Ölürsün işte. Ya. Ya. Hop bam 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 bam. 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 Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Arkadaşlar bu arada silahlı olanlar çok öyle hafif. Güçsüz değil yani, onlar da güçlü. Ah, arkadaşlar sonunda. Ben ninja ya. Arkadaşlar reklam çıkacak, bu reklamı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geçtik reklamı. Şimdi buradan kendimize eşya alacağız. Ama bir şey daha alacağım. Dur. Gir şuraya. Girsene kardeş. Hı. Girmiyor ya. Hı. Arkadaşlar şu reklamı izleyip bunu alıp geliyorum. Ama arkadaşlar durdurayım şu videoyu. Durdur. Evet arkadaşlar geldik. Ha, bomba almışız. Bam. Şimdi biz böyle zıplayarak gideriz. Hop. Göm. Bam. Bam bam bam. Hop göm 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 göm. Bam bam. Arkadaşlar silah da gitti. Ben buraya gelmiştim. Yok gelmemiştim. Arkadaşlar bu reklamı da geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Reklamı geçtik. Hop göm. Ay ben böyle zıplayarak gideceğim artık. Ha tamam. Yanında zaten çok.
Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Tık tık tık. Olmuyor, tık tık tık. Şöyle şöyle şöyle. Hadi. Bam. Bam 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 bam. Arkadaşlar tek başıma kimleri öldürüyorum ya? Yakışıklı güvenlikler. <laughs> Özellikle <laughs> arkadaşlar gördünüz mü? Durun size nasıl yaptığını göstereceğim. Dur şu elbiseni arkadaşlar. Heh. Ben şöyle bir yüzümü açayım göstereyim. Bakın. Bakın böyle. Arkadaşlar şu yüzümüzü yok edelim. Evet arkadaşlar yüzüm kalacak ama artık ilklerde göstermediğim için burada da göstermek zorunda kalmadım yani. Hemen hemen hemen. Şöyle burada da savaş başladı. O ne yapıyor lan? Muhittin. Arkadaşlar en zorları bu işte ya. Şu kalkanlar. Bam. Nasıl nasıl nasıl? Bam. Bam. Nasıl yani? Son. Arkadaşlar böyle vurmak daha mantıklı bence bana göre. Hı, bakın öldü. Arkadaşlar şunu da şu reklamda geçip geliyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar reklamı geçtik. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar ben buraları yapmıştım ya sanki. Ama yine aynılarını verebiliyor. Ölsene kardeş. Şu bıçağı alacağım. Aldım. Bıçağını bıçaklayayım. Arkadaşlar.
Hemen ah, öldük. Ah, reklam geçecek. Baştan mı? Ha, oh, kafam. Arkadaşlar ilk kez kafamı vurup Hello Neighbor videosu çekmiştim. O videoda da vurdum hatta. İstedim. Ha. Başkaydı. O videoyu çek, o yüklenmedi arkadaşlar. Arkadaşlar direkt ben yumruk yumruk da alacağım. Bam. Hop. Güm. Güm. Allah lan lan. Hayır. Evet. Şöyle zıpla geç. Oradan. Buraya. Aa. Arkadaşlar. Hoppa. Bam. Bakırlar uyu. Bam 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 bam. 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 Oha. Haya. Bam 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 bam. Bam. Bam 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 bam. Bunları mı açıyorlar arkadaşlar?
Elektrikler gitti.
Yalan söylüyor arkadaşlar annem. Yemin et.
Ne yapıyorsun burada?
Video çekiyorum.
Anca video.
Arkadaşlar siz annemin deliğine bakmayın. Annem de video çekmeyi seviyor. Allahu Ekber. Ya yine izlemedim ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın.